Avrupa'da Roma'nın yıkılmasından sonra merkezi bir siyasal güç kalmamıştır arkadaşlar. Bu dönemde merkezi tek güç kilisedir. Kilise otoritesini doğrudan Tanrı'dan aldığını iddia etmiş ve Tanrı tarafından otoritenin Aziz Paul'a verildiğine inanılmıştır. Bütün iktidarın Tanrı'dan geldiği iddiası kilisenin bütün dünyevi güçleri kendisine bağlamasına yetmiş ve böylece teokratik devlet düzeni ortaya çıkmıştır. Kilisenin bu evrenselliğin karşısında ise siyasal yapı olarak feodalizmin yükseldiği görülmektedir. Sınırlı bir toprak parçasında ve kapalı bir ekonomiye sahip olan feodal beylerin diğer feodal otoritelerle aralarında gevşek bir hiyerarşik yapılanmanın ortaya çıktığı görülmektedir. Her bölgenin kendi hukukunu işlettiği bu dönemde hukuk sistemi hiyerarşik bir statü sistemine dayanmaktaydı. 11. yüzyıl sonrasında ticaretin canlanmasıyla birlikte içine kapalı tarımsal üretimden ticarete dönük tarımsal üretime doğru bir dönüşüm başlamıştır. Tarımdaki bu gelişmeye paralel olarak Avrupa'da hiçbir yere bağlı olmayan ve şehirler arası dolaşarak ticaret yapan bir serüvenci tüccarlar sınıfı doğmuştur. 15. yüzyıla gelindiğinde Avrupa'da hümanizm akımıyla birlikte Rönesans'ın doğuşuna şahit oluyoruz. İşte klasik çağların yani eski Yunan ve Roma bu dünyada siyasi, ekonomik ve sanatsal başarıyı hedefleyen insan tipi. Rönesans'ın hümanizm akımıyla birlikte Avrupa'da yeniden doğmuştur. Bunun yanında reform hareketleri kilisenin otoritesini sarsmıştır. Tüm bu gelişmelerle çöken feodal düzen yerini merkezi krallıklara bırakmıştır arkadaşlar. Hristiyan doğması olarak bilinen düşüncenin temellerinde Augustinus vardır. Augustinus'un inançsızlıktan Maniciliğe, oradan şüpheciliğe ve sonra Platonculuğa geçtiği ve en son olarak da Hristiyan olmaya giden yolu kısa sürede Hristiyanlık içinde yükselmesiyle birlikte heretik yani sapkın akımlara karşı yoğun bir mücadele ve Hristiyanlığın birliği için savaşımın temsilcisi olmaya dönüştü. Bu sapkın akımların başında elbette şüphecilik geliyordu. Augustinus bir doğru vardır ve bunun elde edebileceğinden şüphe edilemez şeklinde ifade edilebilecek düşünceyle hareket eder ve ünlü formülü şüphe ediyorum demek ki varım sonucuna ulaşır. Bunun yanı sıra Tanrı'nın varlığı öncesiz ve sonrasız bir varlıktır. Her bilgi Tanrı'nın varlığının kanıtı olan zaman dışı doğruluğun aranmasıdır. Dolayısıyla Augustinus Tanrı'yı ve insan ruhunun Tanrı'yla ilişkisi sorununu temel mesele olarak ele alır. Yaradan ile yaratılan arasında varlık niteliği bakımından aşılamaz bir fark vardır ona göre. Tarih üzerine düşüncelerini ortaya koyarken Tanrı devletini temellendiren Augustinus böylece Hristiyan kilisesini görevini de bu devletin yeryüzündeki temsilcisi olma ve Tanrı'nın sözünü bu dünyada egemen kılma olarak belirlemesinde etkili olmuştur. Bu dönemde Avrupa'da yani Orta Çağ'da Avrupa'da skolastik düşünce hakimdi arkadaşlar. Skolastik düşünce Orta Çağ zamanından kilise baskısı oldukça yoğunken özgür düşünmenin var olmadığını savunan dar bir düşünce biçimidir.
Skolastik düşüncenin bir diğer özelliği de bilinen düşünce dışında başka fikirlere yer vermemesi, başka fikirlere açık olmaması durumudur arkadaşlar. Bilime ve akla önem vermeyen skolastik düşünce din adamlarının görüşlerini ciddiye alırdı. Sanata ve sanatçılara, hatta sanata destek veren toplumun önde gelen kesimlerine karşı bir baskı uygulanmaktaydı. Kilise tek başına egemen bir güçtü. O dönemde toplumun okur-yazarlık oranı oldukça düşüktü ve Papa'nın dediklerine halk boyun eğiyordu. Din adamları toplumun okuyup bilgi sahibi olmasını, aydınlanmalarını istemiyordu. Çünkü aydınlanmanın kiliseye olan güven ve bağlılığı azaltacağını düşünüyorlardı. Dini bilgilerin sorgulanması bile yasaktı arkadaşlar. Aydınlanmanın önündeki en büyük engel olan skolastik düşünce hümanistler sayesinde son bulmuştur. Yani kuşkucular. Hümanistler gelişmeye engel olan bu düşünce biçimine karşı bir savaş açmışlardır. Skolastik düşünce insanlar okuma yazma bilmediği için İncil de dahil hiçbir kaynağı okumayıp sadece kilisenin doğrularını kabul etmekten kaynaklanmaktadır. Bu sebeple en başta halka okuma yazma öğretilmek ile başlanmıştır. O dönemde matbaanın dünya üzerindeki yaygınlığı sayesinde okur yazarlık seviyesi artmıştır arkadaşlar. Fransa'daki Rönesans ve Reform hareketleri de skolastik düşünceyi oldukça zayıflatmıştır. Matbaa gelişmiş ve bu sayede hümanistler de sahip oldukları düşünceleri halka daha kolay ulaştırmışlardır. Toplum da bu sayede din adamlarının her zaman doğru bilgi vermediğini öğrenmiş oldu. Bazı durumlarda İncil'de yazmayan yanlış bilgiler halka empoze edilmiştir bu dönemde. İnsanlar bilinçlenerek kendi akıllarını kullanarak skolastik düşünceyi tamamen ortadan kaldırmışlardır. Karanlık çağ böylelikle sona ermiştir. İnsanlar yeni dünya düzenine ayak uydurup skolastik düşünceyi terk etmiştir arkadaşlar. Kısaca toparlayacak olursak Orta Çağ Avrupa'sında kilisenin hakim olduğu bir çağ yaşanmıştır arkadaşlar. Kilisenin buyrukları Tanrı buyruğu olarak kabul edilmiştir bu dönemde. Dolayısıyla sorgulanması dahi teklif edilemiyordu. Herhangi bir şekilde kilisenin buyruğunu sorgulamak isteyen insanlar belli suçlarla yaftalanıp ceza ve işkencelere maruz bırakılıyordu. Bildiğiniz gibi önceki videomda Engizisyon mahkemelerini ele almıştım Orta Çağ'daki. Engizisyonda yargılanan, cadı olduğu sanılan insanların da bu dogmatik fikirlerle, bu dogmatik kilise baskılarıyla cezalandırıldığını ve bu sayede halkın da bunlara ses çıkarmadığını öğrenmiştik o videoda. O döneme ait bilgilerin çoğunda kilisenin baskınlığını zaten biliyoruz. Kısacası aydınlanma çağıyla ortaya çıkan düşünürler bu devranın böyle dönmeyeceğini bildiklerinden dolayı kendi fikirlerini halka empoze ederek onların bir şeyleri sorgulaması gerektiğine inanmış ve inandırmıştır. Dolayısıyla her şeyi sorgulamaya başlayan halk kilisenin otoritesini zayıflatmıştır. Bu sayede refah düzeyi artmış, okuma oranı yükselmiş, insanlar düşünebilmeye, artık bir şeyleri sorgulamaya başlamışlardır.
Bundan sonraki dönemde zaten aydınlanma dönemidir. Onu da başka bir videomuzda işleriz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.